Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. Konumuz altıncı sınıfın dördüncü ünitesi olan madde ve ısının ilk konusu. Konumuz, ilk konumuzun maddenin tanecikli yapısı olduğunu biliyoruz. Zaten e, burada da ekranda da görüyoruz. Maddenin tanecikli yapısı arkadaşlar daha önceden biliyorsunuzdur. Bütün maddeler taneciklerden oluşmuştur. Doğadaki bütün maddeler taneciklerden oluşmuştur. Fakat maddeler farklı üç halde bulunabilirler. Katı halde, sıvı halde ve gaz halde bulunabilirler. Katı, sıvı ve gaz hal birbirinden farklı tanecik yapısına sahiptir. Ve bu taneciklerin gördüğünüz gibi düzeni farklı olmasının yanında hareketleri de farklıdır. Mesela katı sadece titreşim hareketi yapar. Oysaki sıvı tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar. Aynı gaz tanecikleri gibi. Gaz tanecikleri de titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar. Nedir öteleme ve dönme hareketi? Taneciklerin hem kendi etrafında hem de birbirlerinin arasında hareket etmesidir arkadaşlar. Katı bir madde aklımıza getirelim. Örneğin taş. Sıkıştırılamaz çünkü katı maddenin tanecikleri birbirine çok yakındır. Çok yakın olduğu için katı madde sıkıştırılması mümkün değildir. Belli bir şekli vardır, belli bir hacmi vardır ve katı madde asla akışkandır diyemeyiz, akışkan değildir. Sıvı maddenin belirli bir şekli yoktur arkadaşlar. Fakat belirli bir hacmi vardır. Örneğin iki litre süt aldık. iki litre sütü cam şişeden tencereye boşalttığımızda evet tencerenin şeklini alır ama tencerenin içinde hala onun miktarı iki litredir arkadaşlar. Konulduğu kabın şeklini alır ve sıvılar akışkandır. Gazlara geldiğimizde titreşim, öteleme, dönme hareketi yaptığını söylemiştik. Belirli bir şekli yoktur gazın. Belirli bir hacmi de yoktur. Çünkü gazlar bulunduğu alanın tamamına yayılırlar. Arkadaşlar diyelim ki sınıftasınız. Sınıfın bir köşesinden parfüm sıktınız. Diğer köşesindeki kişi o parfüm kokusunu gazların bulunduğu alanın tamamına yayılma özelliği sayesinde duyabilir. Aynı zamanda gazlar da sıvılar gibi akışkandır. Evet arkadaşlar, burada maddelerin sıkıştırılabilme özelliği ile ilgili bir örnek görüyoruz. Bu örneklerimizde bizim e, pistonlara, bunlar pistonlar, oynar piston.
Bu oynar pistona kuvvet uygulandığında maddelerin sıkışıp sıkışmadığını görebiliriz. İçerisinde su olan bir kabın üstündeki oynar pistona kuvvet uygulandığımızda aslında oynar piston çok az az azıcık hareket eder. Fakat yine de biz sıvıları çok çok az sıkıştırılabildiğinden dolayı sıkıştırılamaz kabul ederiz. Sıkıştırılamaz kabul edilir. Ve burada oynar piston çok çok az hareket eder. Evet, burada demir tozu var. Demir tozu biliyorsunuz katı bir maddedir. Buradaki oynar pistonumuz arkadaşlar hareket etmez. Ve biz katılar için ne deriz? Sıkıştırılamaz. Burada hava var. Ee, peki oynar piston hava varken hareket eder mi? Tabii ki hareket eder. Çünkü gaz maddenin tanecikleri arasındaki boşluk çok fazladır. Onun için gazlar kolaylıkla sıkıştırılabilir. Gazların sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanılarak neler yapılmıştır? Sprey, sprey boyalar yapılmıştır. Gazlar içine sıkıştırılıp mutfak tüpleri yapılmıştır. Futbol topu, oksijen tüpü, hava yastıkları ve zeplinler sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanılarak yapılan ürünler. Peki bir maddenin tanecikli yapıda olduğunu anlamamıza yarayan örnekler var mı doğada? Çok fazla var. Bunlardan birkaç tane sadece burada örnek veriyoruz. Örneğin bir miktar suyun içerisine küp şeker attığımızda ve küp şekerin tamamını çözdüğümüzde suyun şu seviyesinde çok çok az bir değişiklik olur. Çok değişiklik, belirgin bir değişiklik olmaz. Sebebi şudur arkadaşlar. Şekerin tanecikleri su tanecikleri arasına girer. Çünkü su sıvı haldedir. Taneciklerin arasında boşluk vardır. Şekerin tanecikleri su taneciklerinin arasında girerek seviyenin belirgin bir şekilde artmadan kalmasını sağlar. Bir mürekkebi suyun içine damlattığımızda mürekkebin renginin bir süre sonra tüm sıvıda gözlemlendiğini görürüz günlük hayatta arkadaşlar ve pişen yemeğin kokusu tüm eve yayılır. Bu da gaz halindeki maddenin taneciklerinin e, yayılması ile ilgilidir. Yani bu bütün örneklerden şunu çıkarabiliriz. Maddeler Tanecikli yapıdadır. Şimdi arkadaşlar maddenin tanecikli yapısının e, hareketi, taneciklerin hareketi veya bu tanecikli yapısı hal değişimi sırasında değişiyor mu? Burada hal değişimi şemasını görüyorsunuz. Bu hal değişimi şemasında katı haldeki bir maddenin sıvı hale geçmesi erime olduğunu söyleyebiliriz. Erime, sıvı haldeki bir maddenin gaz hale geçmesi buharlaşma, gaz haldeki bir maddenin tekrar sıvı hale dönmesi yoğuşma, sıvının katıya dönmesi donma olarak adlandırılır. Peki ısı alan e, bir maddenin taneciklerinin hareketliliği ne olur? Burada aynı zamanda arkadaşlar katı maddenin direkt gaz hale geçmesine süblimleşme, gaz haldeki bir maddenin direkt katı hale geçmesine de kırağılaşma adı veririz. Şimdi bu e, hal değişimlerinde erimede ve buharlaşmada madde ısı alır. Madde gaz halden sıvı hale geçerken, yani yoğuşurken ısı verir. Sıvı halden katı hale geçerken de ısı verir. Kırağılaşırken de ısı verir ve süblimleşirken ısı alır. Isı alan maddenin taneciklerinin hareketliliği artar. Tanecikler arasındaki boşluk da arkadaşlar artar. Isı veren maddenin taneciklerinin hareketliliği tam tersi azalır. Tanecikler arasındaki boşluk da azalır. Evet arkadaşlar, burada konumuzun sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.